Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu 11.0 savaş seviyesinde yeni gelen uçağımız MiG-23M uçağımız olacak. Modifikasyonlarından başlayacak olursak şöyle bir baktığımızda yüzlük bomba seçeneklerimiz var fakat bunlar çok bir işe yaramıyor. Belki yararsa şu yarar. Kes yapmak isterseniz diye söylüyorum. 250'lik var burada, 240 kilo patlayıcısı var. Şurada 4 R60, 2 R23R olan var. Burada R23T'miz var. Bu da All Aspect. Bu da her yerden kilitlenebiliyor uçağa ve atabiliyorsunuz. Zaten genel olarak şu an bunu tercih ediyor herkes ki biz de bunu tercih edeceğiz. 6 adet R60'lara da girebilirsiniz. 6 adet R60 gayet etkili olabilir. Fakat bu daha çok şu an kullanılıyor. Şu S24'lerle kes yapabilirsiniz. Eskisi gibi kötü gitmiyor. Artık S24'ler 4 kill bile alabilirsiniz şu an. Biz bunun testini yaptık. Şurada 2 adet KH23M'imiz var. Bu da bullpup gibi bir şey. Şurada 96 tane S5K'mız var. Modifikasyon anlamında dolu dolu bir uçak. Maksimum hızımız 2358. En hızlı giden uçak şu an bu olabilir. Şurada 23'lük toplarımız var. Flare'larımız var. Bu arada uçağın araştırma XP'si de 400.000. 400.000. Evet. Uçağımızın bir de kanatlarında özellik var. Belli bir kilometreden sonra iyice geriye yaslıyor. Mesela şu an az geriye yasladı. Yaslıyor. Şu an bu şekilde gidiyoruz. Şimdi yavaştan geriye doğru yaslamaya başlayacak. Bak yaslıyor, yaslıyor. Yaslıyor, yasladı. Şu an tam bir kartal gibiyiz. Şu şekle bak, şekle. Hadi deneyelim. Evet, şimdi şuradan flare'larımızı alalım. Şuradan hava hedeflerini alalım. Buradan R23T'miz takılı. Artı R60'larımız var. Dümdüz head-on. Birini R23T'lerle almaya çalışacağım. Başlayalım. Evet. Vuramadı. Ben de ona vuramadım. Buradan bir dönmemiz lazım gibi hissediyorum. İnşallah milletin önüne dönmem. R60'lara geçtim geri. Ya da R23'e geçtim.
Lan nereye gidiyorsun? Lan ne oluyor? Puh. Evet, az önce yaşanılan küçük bir hastalıktan mütevellit uçağım düştü. Önümüzden gelen bir siyah nokta yok. Sağda içeride iki kişi var. Yukarıda bir kişi var. Ben gene de R23T'ye geçeyim. O adam head-on gelebilir çünkü havadaki. Havada 3-4 oldular birden. Demek ki belli bir mesafesi var bunların ya. Galiba böyle hani bir 29-30 gibi görünmeye başlıyorlar gibi. Şuradan adamı takibe aldık şimdi. Orada F5 var. Adam 18 kilometrede geliyor buraya doğru. Kanatlarımızı geriye yaslamışız şu an. Şimdi bu adam böyle geliyor tabi. Yani şundan bir kill alalım be. Ha? Şşt, yakışıklı. Bir gel buraya gel. Şu R23'te bir kill alalım be. Oba aldım lan. Güzel güzel. İyi iyi, bir kill aldık, güzel, devam. Ya bu açıdan sürmesi de keyifli ha. Şuna bak. Vallahi güzel ya. Diyor ki şurada biri var diyor. Dikkat et diyor. Aha burada diyor. Şimdi tam en yakın gelen kim acaba? En sağdan mı geliyor? 1340'la gidiyorum şu an. O ne abi o? Abi atmadı bir türlü. Vallahi atmadı bir türlü roket. Şimdi ön solumdan sağımdan birileri gelir mi bilmem. Biz burada bir ortalığı karıştırdık ya. O iyi oldu yani. Ben şöyle bir gideyim. Hadi oğlum. Bu bunu vurur mu lan? Vurur gibi. Ay.
Yani ben ne bileyim ne diyeceğime, deyip demeyeceğime. Oy! Tamam. Demek ki üzerine atmamak gerekiyor. Altına doğru atacağız. Aa, bu buna gitmez. Aa, gidiyor. Öldü. Geçmiş olsun. <laughs> Güzel. <laughs> Ay, öldük galiba. Lan at işte lan. Ya gene atmadı ya. Ne kadar hassas ponçik bir roketsin sen. Ben bir şeye geçeyim. Şu aratmışlara ben bir geçeyim. İnşallah kanatlarımı açmıştır. Oradan şöyle yaptık dedik. Hop, attık mı bunu buradan? Hadi eyvallah. Bu bir. Hadi oğlum. Bu iki. Bu iki. Hadi oğlum. Aman diyeyim. Keşke ben de sıksaydım ona bir iki tane. Şimdi. Yemedi. Allah'ım bu nasıl bir oyun? Aratmışlara geçtik. Bir belkisi vardı. Benim bir hızlanıp kaçmam lazım bir tur gibi. Yemedi. Yani niçin atmıyorsun roketi? Niçin atmıyorsun?
Hop. Yemedi. Onu attık, o gitti gibi. Bunu attık buradan. O olmadı. Mirage da ölmedi. Arkamda 750 kişi var. Bir şeyler olur, ben kendi kanadımı kırdım, evet. <laughs> Neye göre vuracak ben anlamadım. R60'a geçtim. Evet, vuramadık. Şurada bir şey gidiyor ama bu ne ben anlamadım bunu. 6 kilometrede ve R23T'ye geçeyim. Oba! Eyvah eyvah. Hadi oğlum. Bu buna gider mi? Oy, kritik. Şimdi R60'ım var. Güzel, onu aldım. Şu head-on'dan kill almak çok keyifli bir şey ya. Sağdan bir F5'e mi çöksek? Buralar biraz temiz gibi. Şu F5'e gidebiliriz. A7'ye gitmeyelim. Şuradan ben F4C'ye döneyim. Bu biraz yavaş gibi ya. Atasım geldi buna. Bunu vurur gibi o, biliyor musun? Bu bunu vurdu. Bu bir. Ama ölmedi. Yanıyor. Güzel. İkinci kill geldi. Şuradan bir F5C'miz var. Bu da gelirse güzel olur. Gelmedi mi? Ulan nasıl gelmez ya? Son bir roketim var.
İnşallah bizim adama vurmaz. Hayır ya. Lan o da değil. What the... Lan oğlum. Arkadaşlar bugün MiG-23M bizlerleydi. Yani çok bir şey yapamadım. 2 kill falan aldık işte. <laughs> Uçak güçlü olabilir ama ben çok beceremiyorum. Ama sizlere göstermek istedim bu aracı. Bu arada çarşamba, cuma, cumartesi ve pazar günleri akşam saat 8'de yayında oluyoruz. Hepinizi bekleriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.